Herkese merhabalar. Bugün sizlere çok pratik bir su böreği tarifi hazırladım. beş tane yufkayı birden açarak bu lezzetli su böreğini hazırlıyoruz. Hemen tarifin detaylarına geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Su böreği hamurum için altı tane orta boy yumurta kullanıyorum. Yumurtaların içerisine şöyle bir yemek kaşığı olacak şekilde de yoğurt ekledim. Ayrıca altı yemek kaşığı da su ekledikten sonra bir yemek kaşığı da tuzu ekleyerek öncesinde bu malzemeleri şöyle güzelce bir karıştırıyorum. Hamuru içerisine eklemiş olduğum yoğurt sayesinde hem yumurtanın baskın kokusu olmuyor, ayrıca su böreği yufkalarınız daha kolay açılıyor. Sizler de denemediyseniz bu şekilde mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi üzerine üç su bardağı un ekleyerek mutfak şefimi çalıştırıyorum. İlk aşamada unu yavaş yavaş ve kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne göre alacağı un miktarı her zaman değişiklik gösterebiliyor. Ben bu aşamadan sonra şöyle bir dolu su bardağı daha üzerine un kullandım ve tekrar mutfak şefimi çalıştırdım. Su böreği yufkalarınızı haşlarken yırtılmasını istiyorsanız mutlaka börek hamurunuzu uzun süre ve pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar yoğurmanız gerekiyor. Ben o yüzden mutfak şefi kullandım. Bu aşamada mutfak şefi işimizi de kolaylaştıracak. Şimdi istediğim kıvama ulaştı. Ben bunu tezgahın üzerine alarak tezgah üzerinde de şöyle güzelce bir iki dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. Toplamda dört su bardağı artı iki yemek kaşığı kadar un kullandım ve şöyle yakından da size kıvamını göstermek istiyorum. Orta sertlikte bir e, su böreği hamurunuz olacak. Şimdi de su böreği hamurumu bezelere ayıracağım. Vermiş olduğum ölçülere göre toplamda on bir ya da on iki adet beze elde edebiliyorsunuz. Ben toplamda on bir tane bezeye ayırdım. Su böreği bezeleriniz yaklaşık küçük bir mandalina boyutlarında olması yeterli. Çok büyük boyutlarda yapmayın. Şimdi tüm bezeleri ayırdıktan sonra üzerine bir poşet kapatın ki kurumasın. Mutlaka bir poşet ya da nemli bezle bezelerin üzerini kapatarak kenarda en az yarım saat kadar dinlendirin. Bezeleriniz dinlenirse açması da o kadar kolay olacaktır. Şimdi bezeleri açarken kullanmak üzere bir su bardağı unu ve bir su bardağı nişastayı güzelce karıştırıyorum. Unlu nişastalı karışımı kenara aldım ve yarım saat kadar bekletmiş olduğum bezelerimden bir tane alarak bezemi açmaya başlıyorum. İlk olarak tezgahıma biraz unlu nişastalı karışımı döktüm ve sonrasında bezemin üzerine hafifçe bastırarak elimle genişletiyorum. Ardından merdane yardımıyla yaklaşık bir pasta tabağı büyüklüğünde açıyorum. Tüm bezeleri tek tek açarak unlu nişastalı karışımla da her yerini güzelce bulayarak açma işlemine devam ediyorum.
Sizler de eğer oklava kullanamıyorsanız eğer bu tarif tam da size göre. Sadece merdane kullanarak bu şekilde yufkaları genişleteceğiz ve beş tane yufkayı üst üste koyarak açma işlemini gerçekleştireceğiz. Arasına koymuş olduğumuz unlu nişastalı karışım sayesinde hiçbir beze birbirine yapışmayacak ve pratik bir şekilde beş tane bezeyi kısa bir sürede açmış olacağız. Evet, toplamda on bir tane bezemi yaklaşık bir pasta tabağı büyüklüğünde açtım. Şimdi beş tanesini bu şekilde aralarına bolca unlu nişastalı karışım serpiştirerek üst üste diziyorum. Bir tanesi beşli olacak, diğer kısmı da altı tane olacak. İlk aşamada yufkaları açarken bolca unlu nişastalı karışım kullanıyoruz. Daha sonra fazla miktarda kullanmamıza gerek kalmayacak. Gördüğünüz gibi sadece merdane kullanarak üzerine hafifçe bastırdığımda su böreği yufkalarım kolaylıkla büyüyor ve genişliyor. Ara ara da alt üst çevirin ki alttaki yufkalar da yine eşit boyutlarda açılmış olsun. Su böreği yufkasını açtığınızda kullanacağınız börek tepsiniz ya da tavanızın boyutuna göre bezelerinizi büyütün. Eğer küçük bir tavada yapacaksanız bu kadar büyütmenize gerek yok. Ben fırın tepsisinde yapacağım için bezelerimi büyükçe açtım. Ve yufkalar bu boyutlara geldikten sonra aralarını kontrol etmek amacıyla şöyle merdaneye sararak aralarına tekrar biraz unlu nişastalı karışımı serpiştiriyorum. Bu işlemi sadece bir kez yapıyoruz. Bu şekilde oklavaya sararak ve ara katlarına tekrar unlu nişastalı karışım serpiştirerek su böreği yufkalarının yapışıp yapışmadığını bu şekilde kontrol etmiş oluyoruz. Aralarını bu şekilde kontrol ettikten sonra tekrar merdane yardımıyla su böreği yufkalarımı büyütmeye devam ediyorum. Merdane ile kenar kısımlarını ve orta kısımlarını her yerini eşit bir şekilde inceltmeye özen gösterelim. Bir tarafı kalın, diğer tarafı ince olmasın. Evet, ben bu boyutlarda su böreği yufkalarımı açtım. Şöyle tek tek çıkararak da size ne kadar ince ve güzel açıldığını göstermek istiyorum. Bu aşamada sadece oklava kullanıyorum. Birinci yufkamı bu şekilde oklavaya sararak birbirinin üstünden kolayca ayırmış oluyorum. Evet, sizin de gördüğünüz gibi yufkam her yeri eşit ve incecik bir şekilde açılmış oldu. Kısa sürede beş tane bezeyi üst üste açarak pratik bir su böreği yufkası hazırladık. Şimdi açmış olduğum yufkaları kenara bir sofra örtüsü sermiştim. Onun üzerine diziyorum. Evet, beş tane yufkayı hiçbir şekilde yapışmadan kolaylıkla birbirinin üzerinden ayırdık.
Mutlaka şöyle üzerindeki fazla unu da elinizle vurarak dökün ki, e, haşlama işlemi sırasında suyunuz hemencik unlanmasın. Evet, açtığım yufkaları da bu şekilde bir sofra örtüsü sermiş olduğum mutfak masamın üzerine güzelce tek tek diziyorum. Bu arada herhangi bir kapı pencere açık olmasın ki yufkalarınızın da üzeri kurumasın ya da dilerseniz üzerine tekrar bir örtü örterek de kurumamasını sağlayabilirsiniz. Ben su böreğimi hazırlarken ilk olarak beş tane yufkayı açtım. Bunları haşlayıp tepsiye yerleştirdim. Daha sonra kalan altı taneyi açtım. Sizler de yeriniz yoksa eğer bu şekilde böreğinizi hazırlayabilirsiniz. Şimdi ben tepsimin alt kısmını güzelce tereyağlı ve sıvı yağlı karışımla yağladım ve birinci katına haşlamadan direkt yufkamı yerleştirdim. Önceden eritmiş olduğum tereyağımı yarım çay bardağı sıvı yağ ile karıştırdım ve böyle fırça yardımıyla yufkamın her yerine gelecek şekilde güzelce yağımı sürüyorum. Bu arada yufkalarımı haşlamak için genişçe bir tencerede suyumu kaynattım ve içerisine şöyle bir avuç olacak şekilde kaya tuzu döküyorum. Bol miktarda tuz dökerseniz yufkalarınız yırtılmadan güzel bir şekilde haşlanmış olacaktır. Su böreği yufkamı kaynayan suyun içerisine attıktan sonra şöyle tahta kaşıkla çevirerek her yerini güzelce haşlanmasını sağlıyorum. Su böreği yufkasını çok uzun süre haşlamıyoruz. En fazla bir dakika boyunca haşladıktan sonra genişçe bir süzgecin içerisine alarak sıcak suyunu güzelce süzdürüp kenardaki soğuk su dolu kabın içerisine alıyorum. Soğuk suyun içerisine atmış olduğum yufkayı bu şekilde elimle fazla suyunu akıtarak kenardaki tepsimin içerisine büzüştürerek yerleştiriyorum. Haşlamış olduğunuz su böreği yufkalarını bu şekilde büzüştürerek tepsiye yerleştirdikten sonra mutlaka her yerini güzelce yağlamaya özen gösterin. Su böreği yufkanızı suyun içerisinde böyle dik bir şekilde atarsanız yufkanızın kenarları kesinlikle birbirine yapışmayacaktır. Ve mutlaka her yerinin sıcak suya temas etmesi için şöyle tahta kaşık yardımıyla ileri geri çevirmenizi öneriyorum. Sıcak su içerisindeki yufka bu şekilde yukarı doğru kaynadığı zaman artık yufkanızı sıcak sudan çıkarabilirsiniz. Haşlamış olduğunuz yufkayı mutlaka soğuk suyun içerisine bırakın. Kenardaki suyunuz sıcak olursa onu dökün ve yeni soğuk su doldurmaya özen gösterin.
Şöyle haşlamış olduğum yufkamı yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir yerinde yırtık meydana gelmedi. Aynı zamanda incecik, çok da güzel bir su böreği yufkası oldu. Ben artık su böreğini hep bu yöntemle yapıyorum. Tek tek uğraşmadan beş tanesini birden açarak pratik bir şekilde ve kısa sürede su böreğini hazırlamış oluyorum. Videomu tam da buraya kadar izleyenlere küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımı ilk kez bu videom sayesinde izliyorsanız eğer ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve tariflerimden önceden haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Evet, beş tane yufkayı bu şekilde üst üste dizdikten sonra sadece orta kısmına lorlu ve çeçil peynirli karışımı serpiştiriyorum. Sizler dilerseniz kıymalı da hazırlayabilirsiniz ya da sevdiğiniz farklı bir peynir çeşidiyle de bu tarifi yapabilirsiniz. Sadece orta kısmına ve her yerine gelecek şekilde peynirli karışımı serpiştirdikten sonra kenarda açmış olduğum diğer yufkaları da yine aynı şekilde haşlayarak böreğimin üzerine tek tek yerleştiriyorum. Böreğinizin ara katlarının birbirine yapışmaması için her katına mutlaka tereyağlı karışımı gezdirmenizi tavsiye ederim. Ben bugün on bir tane bezeyi bir tane tepsi olarak hazırladım. Sizler dilerseniz aynı ölçülerle tava içerisinde iki tane su böreği de hazırlayabilirsiniz. Evet, su böreğimin her bir katını yerleştirdikten sonra artık fırına girmeye hazır hale getirdim. Ben bugün su böreğimi fırında pişireceğim. Sizler dilerseniz ocak üstünde de pişirebilirsiniz. Fırına girmeden önce de şöyle bir bıçak yardımıyla üzerine delikler açıyorum ki fırın içerisinde kabarıp yükselmesin. Su böreğimizin üzerinin güzelce kızarması için en son üst kısmına da yine tereyağı fırça yardımıyla güzelce sürüyoruz. Fırınımı öncesinde açtım ve beş dakika boyunca ısıttım. Isınmış olan fırına böreğimi yerleştiriyorum. Ben su böreğini ilk on dakika iki yüz derece fanlı ayarda pişiriyorum. Daha sonra fanlı ayarı alt üst ayara çevirerek yüz elli derecede ağır ağır ve yavaş yavaş pişiriyorum. Toplamda ben elli dakika boyunca su böreğimi fırın içerisinde pişirdim. Alt kısmını da güzelce kızarsın istiyorsanız son on dakika tepsinizi fırının tabanına yerleştirerek orada pişirmeye devam edebilirsiniz.
Söylediğim gibi ben toplamda elli dakikada pişirdim. Sizler de lütfen fırınızın ayarına göre su böreğinizi kontrollü olarak pişirin. Tabii ki su böreğinin ocak üzerinde pişeni daha makbuldür ama ben bu şekilde pişirmek istedim. Şöyle pişen su böreğimi de ters çevirerek size yakından son halini de göstermek istiyorum. Evet, pişen su böreğimden bir dilim kestim ve şöyle iç dokusunu da size göstermek istiyorum. Çok lezzetli, çok da güzel bir su böreği oldu. Evet, bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sizlerden ricam videomu faydalı bulduysanız eğer beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka güzel tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.